Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün son bir ay hakkında konuşmak istiyorum. Önce kendimden bahsedeceğim. Yani kendi bir ayımın nasıl geçtiğinden bahsedeceğim. Ondan sonra size vereceğim ek tavsiyelere geçmek istiyorum. Ama umarım keskin geçişler yapabilirim konular hakkında. Çünkü aşağıdaki açıklamalar kısmında bunları bırakmak istiyorum. Ama eğer yapamazsam kusura bakmayın. Çünkü bazen mesela bir konudan bir konuya atlayıp o konuyu anlatıp sonra geri dönebiliyorum. Bu yüzden de bir başlık açamıyorum yani. <laughs> O yüzden bazı videolarımda fark etmişsinizdir. Herhangi bir böyle bölüm bölüm şeyler yok. Lafı uzatmadan arkadaşlar geçelim konumuza. Şimdi öncelikle son bir ay, yine son 2 ay videomda bahsettiğim gibi gerçekten çok çok önemli bir zaman. Sizin hem çok şey yapabileceğiniz hem de hiçbir şey yapamayacağınız bir zaman. Yani hem her şey olur hem hiçbir şey olmaz diyebilirim. Bu yüzden arkadaşlar şu anda sizin tek amacınız en iyi şekilde elinizden gelenin en iyisini yapmak. Yani sizin şu anda ben bu netlerle buraya girer miyim, şuraya girer miyim gibi sorgulamak yerine ben bu netleri yapıyorum ama ben bunu nasıl yükseğe çıkarabilirim? Bunun cevabını arıyor olmanız gerekiyor. Bu yüzden işte son bir ayda şu gelir mi, bu gelir mi yorumları atmak yerine biraz daha sistematik ve daha spesifik soruları rica ediyorum sizden. Eğer sormak istediğiniz şeyler varsa diye söylüyorum. Ben açıkçası belki fark etmişsinizdir. 1K gelir mi, 10K gelir mi? Şunları, şunları, şunları yapıyorum. Sence olur mu? Sence şuraya yapıp gider miyim? Bu tarz soruları çok fazla cevaplamamaya çalışıyorum. Çünkü bu çok kişisel sorular. Yani ben sizi tanımadan, sizin ders çalışma yöntemlerinizi bilemeden, ne yapacağınızı kestiremeden bunu bilemem. Daha doğrusu sizi çok iyi tanıyor bile olsam, sizin her şeyinizi biliyor bile olsam diyemem bunları zaten. Bu yüzden lütfen bu tarz sorularınızı yanıtsız bırakırsam bana kızmayın. Çünkü ben sadece riski almak istemediğim için bunları cevaplamıyorum. Ama sizinle özel olarak ilgilenmemi istiyorsanız ve sizin programlarınızı takip etmemi istiyorsanız aşağıdaki açıklamalarda bunu nasıl yapacağınıza dair, daha doğrusu benden nasıl bunu talep edeceğinize dair bilgi mevcut. Şimdi geçelim konumuza. Son bir ay konumuza başlayacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle son bir aydaki durumumdan bahsetmek istiyorum. Kasım ayında konularımı bitirmiştim. Ondan sonra Ocak ayında branş denemesi çözmeye başlamıştım. Ve Ocak ayından sınava kadar full branş denemesi çözdüm. Soru bankası falan çözmedim arkadaşlar. Soru bankasında sadece acilin bazı testleri kalmıştı. Onları devam ettirmeye çalıştım ama onlar da hemen bitti Mart ayı, Şubat ayı gibi zaten. Ondan sonra full branş denemelerine geçtim. Onun dışında şu anda MEB kitaplarımı ve ÖSYM'nin çıkmış sorularını çözmüştüm arkadaşlar. YGS'leri 15 tatilde çözmüştüm. LYS'leri de 15 tatilden sonraki kısımda çözmüştüm sanırım ve MEB kitaplarında Mart ayı gibi falan halletmiştim. O yüzden onları da tamamlamıştım. Şu anda tamamen hani kendimi branş denemelerine adayacağım, kendim denemelere adayacağım, tekrarlarımı yapacağım bir dönemdeydim ve aynı bu şekilde devam ettim arkadaşlar. Deneme rutinlerimden bahsedecek olursam her gün bir TYT, bir AYT mutlaka çözüyordum arkadaşlar artık son ayda. Gerçekten bunlar benimle bütünleşmişti <laughs> yani son ayda diyebilirim. Ama şu TYT çözme işini hani illa 10'da başlayacaksınız, 10 çeyrek geçe başlayacaksınız diye asla öyle bir şey söylemiyorum. Yani buna ben katılmıyorum zaten baştan sona.
Hani zamanınız olmayabilir. Bir saat sonra başlarsın, 2 saat sonra kendini daha iyi hissedersin. Gece çözersin, sabah çözersin. Yani ne zaman çözeceğiniz inanın hiç fark etmez. Bu tarz şeylere de çok aldırmanızı önermiyorum. Çünkü siz her koşula kendinizi hazırlamak zorunda olduğunuz için zaten her türlü şeyi de yapmalısınız ve bunun hakkında çok detaylı bir video çektim. Onu da izleyebilirsiniz öncesinde. TYT netlerim böyle artık 100 ile 110 arasında gidip geliyordu. Ama daha çok 105 ile 110 arası yapıyordum. Yani çoğunluğum benim böyle 106, 107, 108, 110 hani o civardaydım. Zaten YKS'de de 109 yaptım. Ama sürekli 110, 115 falan yapmadım arkadaşlar. Yani çoğunlukla 105, 106 civarı yapıyordum. AYT'de de ben kötü durumdaydım bu aralar. Yani netlerim falan 70 çok görmüyordu. Çünkü çözdüğüm denemeler gerçekten çok zor denemelerdi. Ben Edit Karma'yı falan çok yoğun çözüyordum bu ara. Bir de dershanemizin, okulumuzun verdiği zor denemeleri. Hangi denemeler olduğunu merak ediyorsanız üstte video mevcut. Onlara da bakabilirsiniz. Çünkü detaylı bir şekilde deneme önerisi videosu yaptım arkadaşlar. Hem TYT için yaptım hem AYT için yaptım. AYT'de çok zorlandığım için ve AYT denemelerini çözerken normal AYT gibi 3 saatimi ona direkt ayırmadığım için öyle çok iyi netler yapmıyordum. Daha doğrusu ben bunlara takılmıyordum. Yani benim takıldığım tek şey AYT'de soru görmekti. Ne kadar çeşitli soru görebilirim, ne kadar fazla soru görebilirim, ben bunun derdindeydim AYT'de. AYT'de öyle oturup da 3 saatimi bir denemeye ayırıp da şey yapmadım. Kesinlikle yani onu önermem zaten. AYT'de hani gerçekten 3 saatimi ayırdığım, kendimi tamamen denemeye odaklayarak çözdüğüm deneme sayısı gerçekten çok azdır herhalde. Böyle okulda, dershanede çözdüğüm denemeleri genelde öyle yapıyordum ama evde kendi çözdüklerimde çok fazla zaman kaybetmemeye çalışıyordum. Çünkü sonrasında çözeceğim branş denemeleri var, sonrasında bakacağım testler var, sorular var, kestiğim, yapıştırdığım sorulara bakmak zorundayım. Tekrarlarımı yapmak zorundayım. Hani buna zamanım yok zaten. AYT 3 saat, TYT 2 saat 15 dakika, 5 saat 15 dakikasını denemeye ayırdıktan sonra ben ne kadar fazla çalışabilirim ki yani? O yüzden elimden geldiğince hızlı bir şekilde ikisini bitirip en iyi şekilde bitirmeye çalışıp en iyi şekilde onları analiz edip ondan sonra denemelerime falan geçiyordum. Branş denemelerimden bahsediyorum. Bazen analizlerimi ertesi güne bıraktığım, hatta hafta sonuna bıraktığım bile oluyordu. Bunu tamamen kendi hayat düzenime bırakmıştım. Yani kendimi zorlamıyordum. İlla ertesi gün yapacağım, yarım saat sonra yapmak zorundayım gibi şeyler söylemiyordum kendime. Kendimi çok kasmıyordum. Onun dışında branş denemelerinde çok iyi bir noktadaydım. Çünkü çok fazla deneme görme imkanım olmuştu Ocak ayından bu yana. Ve şimdi bu aralar böyle paraf denemelerine, işte Apotemi'nin güzel denemelerine, böyle daha çok zor diyebileceğimiz yayınları çözmeye çalışıyordum. Orijinaldir, işte hani bu tarz şeylere falan bakıyordum. Bunların da linkini eğer üste koyabilirsem, üste alta koyabilirsem açıklamalara koyarım arkadaşlar. Bunları da mutlaka bakmanızı öneriyorum hangi denemeleri çözdüğüme dair. Çünkü bunların detaylı videosunu çektim. Onun haricinde branş denemelerinden ne kadar çözdüğümü de söyleyebilirim. Her gün bir TYT, bir AYT matematik denemesi çözmeye çalışıyordum arkadaşlar. TYT ve AYT denemesi çözmeme rağmen. Bunları özellikle söylüyorum çünkü genelde insanlar şey soruyor işte TYT denemesi çözdüğün günlerde mi ekstra deneme çözüyordun? Evet çözüyordum çünkü ben matematiği çok iyi olan bir insan değilim arkadaşlar ve gelişmem gerektiğini düşünüyordum. Bu yüzden de çok fazla yer vermeye çalışıyordum programda matematiğe.
Onun dışında fen derslerini çok sevdiğim için fene de çok fazla yer veriyordum. Atıyorum işte mesela 2 biyoloji, 2 fizik, 2 kimya çözdüysem 1-2 tane de AYT fen ve TYT fen denemelerinden atıp ondan sonra TYT sosyalden de bir tane atıp böyle devam ediyordum. Yani genelde bu tarz oluyordu deneme sayılarım. Zaten TYT ve AYT denemesi çözdüğüm için son 2 ay kala çözdüğüm branş denemelerinden biraz daha az çözebiliyordum. Zamanımın çoğunu genel denemelere ayırdığım için. Onun haricinde tekrarlarımı da arkadaşlar her gün yapıyordum. Böyle belli bir zamanım yoktu. Otururken, lavabodayken, yani artık ne zaman boş zaman bulduysam balkonda, mutfakta, kendime kahve yaparken, ne zaman boş zaman bulduysam o zaman oturup tekrarlarımı yapıyordum. Veya ders çalışmaktan sıkıldım diyelim, test çözmekten sıkıldım, denemeden sıkıldım. Yatağa geçiyordum böyle, elime kitabımı alıp böyle okur gibi, normal kitap okur gibi o çıkardığım notları, çıkardığım soruları ve yazdığım notları falan onları okuyordum arkadaşlar. Bazen video izliyordum hatta ben. Kampüs kanalının böyle tekrar tam tekrar videoları falan oluyor. Ben onları kaçırmıyordum, onları izliyordum ama hepsini değil tabii ki. Sadece ihtiyacım olan konuları. Onun haricinde arkadaşlar tekrar konusundan da bahsettikten sonra biraz motivasyonu koruma konusunda konuşmak istiyorum. Zaten ben bunun hakkında önümüzdeki haftalarda çok daha iyi bir video çekmeyi düşünüyorum. Daha detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum ama kendi motivasyonumu nasıl koruduğuma dair de bir şeyler söylemek istiyorum. Motivasyon konusunda fazla sıkıntı yaşıyordum gerçekten. Bu yüzden böyle etrafa işte Hacettepe'nin fotoğraflarını, Cerrahpaşa'nın fotoğraflarını, işte kendime böyle ateşleyici yazılar, işte yaparsın, gideceksin, doktor olacaksın tarzı böyle yazılar her yere postitlerle yapıştırıyordum masamın etrafına. Onun dışında planıma bağlı kalmak için planımı bir kağıt üzerine yapmıştım ve bunu görebileceğim bir yere asmıştım. Hani normalde ben planla çalışan bir insan değilim. Yani planı tabii ki yaparım, kafamda yaparım ama bir defterin üzerine, bir panonun üzerine çok fazla plan yapan bir insan değildim hiçbir zaman. Ama son ay artık planımdan sapmamam gereken bir zaman olduğu için ve asla taviz veremeyeceğim bir zaman olduğu için bu planlarıma bağlı ve sadık kalmaya çalışıyordum. Bu yüzden böyle 10 günlük planlar yapıyordum arkadaşlar. Son 30 gün, son 40 gün artık bunları yapmaya başlamıştım. Teker teker, satır satır o gün ne yapacaksam, kaç sayfa yapacaksam tek tek yazıyordum. Mesela işte sorularımdan 50 soru tekrar edeceğim. Ondan sonra defterimden 20 sayfa okuyacağım. Şu videoyu izleyeceğim, bu tarih videosunu izleyeceğim, bu felsefeyi dinleyeceğim, bilmem ne yapacağım. Hani bunları tek tek yapıyordum gerçekten ve bunlar çok işime yarıyordu. Üzerine tek tek tik atmak böyle benim onu kendimi takip etmemde yardımcı oluyordu. Bunu ben her zaman önermiyorum. Ya belki bunu biliyorsunuzdur. Yani kağıt üzerindeki planlara çok fazla inanmam ben. Böyle sene içerisinde çok fazla yaptığım şeylerden değildir. Ama son ay taviz verme lüksüm gerçekten yoktu ve bu yüzden bunlara ihtiyaç duyuyordum. Belki siz de yaparsanız sizin için de iyi olur. Onun dışında netlerimi çok sıkı bir şekilde takip ediyordum. Her gün çözdüğüm için her gün kendimi test etme imkanım oluyordu ve her gün ben farklı şekilde çözmeye çalışıyordum. Yani işte bir gün saat 10'da başladıysam bir gün 9'da başlıyordum. Bir gün işte akşam 11'de başlıyordum. Bir gün aç çözüyordum, bir gün tok çözüyordum. Bir gün işte hani Uykusuz, bir gün uykulu. Yani açıkçası kendime her türlü koşulu hazırlamaya çalışıyordum arkadaşlar. Bunun da ben çok önemli olduğu kanaatindeyim. Çünkü ÖSYM zamanını bize ne getireceğini bilemeyiz ve bu yüzden kendimize her şeyi hazırlamamız gerekiyor. Onun haricinde söylemek istediğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Ha, sosyal konusu. Sosyal hakkında yaptığım şey arkadaşlar, her gün mutlaka bir TYT sosyal denemesi çözerdim ben ekstradan. Bir de her gün genel deneme çözdüğüm için zaten onun içindeki sosyal de vardı yani. Günde bir 40 soru falan görmeye çalışıyordum sosyalden ben her gün. Onun dışında bazen böyle oturup video izliyordum. Mehmet Celal Özyıldız hocamız söylemiştim zaten. Ondan böyle tarih videoları izliyordum. Felsefeyi çok fazla izlemedim ama böyle bir iki video kampüs kanalından izlemiştim galiba. Zaten coğrafyam falan da çok kötü olmadığı için aşırı bir şey yapmıyordum coğrafyada ama gene de eğer çok ihtiyacım varsa bazı videolara baktım ama çok bir hani anlamı olmadı benim için. Yani coğrafya, din ve felsefe için çok bir çalışma yapmanızı önermem ama tarih için ekstra belki not okuyabilir veya video izleyebilirsiniz. Çünkü tarih benim çok zorlandığım derslerden de. Kafam gerçekten basmıyor yani tarihe çok garip bir şekilde. Asla akılda tutamıyorum hiçbir şeyi. Bu kadar sanırım benim yaptıklarım. Herhalde her şeyden bahsettim. Kaç saat uyuduğumdan falan da bahsedecek olursam eğer çok çok merak ediyorsanız. Genelde böyle günde bir 6-7 saat uyuyordum yani. Öyle çok bir 5-4 saat uykuyu da önermiyorum zaten. Çünkü geç saatlere kadar çalışmanızı ve uykusuz kalmanızı önermiyorum arkadaşlar. Düzenli bir uyku düzeniniz olsun. Çünkü uykusuz kaldığınız zaman dersin üzerine uyuyorsunuz. İşte masanızda uyuyorsunuz. O da çok sağlıklı bir uyku olmuyor zaten. Bazen ders çalışırken çok uykum geliyordu ve ben ders aralarında 25 dakikalık uyku periyotları yapıyordum. Yani çok çalıştım mesela. Saat 9'a geldi. Artık bir böyle uyku bastırmaya başladı. Uykulu bir şekilde devam etmektense 25 dakika azıcık kestirip sonra anneme işte rica ediyordum, uyandırır mısın beni veya işte alarm kuruyordum telefonuma. Onlardan yardım alarak kalkıyordum ve ders çalışmaya devam ediyordum böyle bir kahve yaptıktan sonra veya yüzüme biraz su çarptıktan sonra. Yani kısacık kısacık uyku periyotları da gün içerisinde koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama tabii uykuda çok fazla zaman vermeyin. Yani uykunuzu işte hem 10 saat uyuyup hem de bu periyotları yapmayın. Eğer az uyuyorsanız bunları yapmanızı öneriyorum. Diğer konulara gelirsek de sosyal hayatım zaten yoktu. Yani hiçbir şekilde hiçbir şey yoktu. Sadece WhatsApp'tan böyle bir iki kere arkadaşlarımla konuşmuşumdur. O kadar yani. Çok fazla konuştuğumu, çok fazla laklak ettiğimi hatırlamıyorum. Zaten Instagram'ı falan da ben sene başında kapattığım için, daha doğrusu yaz tatiline girmeden kapattığım için bir senedir falan da hiçbir şekilde sosyal medya kullanmıyordum. Hiçbir yerden haberim yoktu arkadaşlar. Ve hiç de pişman değilim yani. Size de öneriyorum. Şu anda sosyal medyayı aktif olarak kullananlar da bence kapatmalılar veya dondurmalılar kesinlikle. Onun dışında arkadaşlar aslında bu kadar. Yani bence her şeyden bahsettim ve bence bayağı bir uzun konuştum. Şimdi son olarak size vereceğim ek tavsiyelere gelecek olursak zaten bundan da biraz önce bahsettim bayağı bir şeyden ama tekrardan toparlamak istiyorum buradan izlemeye başlayanlar için.
İlk olarak arkadaşlar artık her gün TYT çözmenizi öneriyorum. Ve her gün yapabiliyorsanız AYT çözmenizi öneriyorum. Bu denemelerinizi çok uzun zamanlar ayırmayın. Bir an önce bitirmeye ve çözmeye çalışın. Ama bunları mutlaka bir rutine oturtun. İkinci olarak eğer bitmeyen konularınız varsa bir an önce bitirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle artık konularınızın kalmaması gerekiyor. Siz eğer son güne bırakmayı falan düşünüyorsanız bazı sözel konularınızı bence hata ediyorsunuz. Ha tabii bitirenler ve son gün işte bir konu çalışıp gelenler ve yapanlar olabilir. Yani ben bunlara bir şey demiyorum. Ben garantici bir insanım. O yüzden erkenden bitirmeyi falan daha uygun buluyorum. Size de bunu öneriyorum arkadaşlar. Üçüncü olarak branş denemelerinize tamamen geçmelisiniz. Artık soru bankası çözmeyi bence bırakın. Soru bankalarına zaman kaybetmeyin. Branş denemelerinden görebildiğiniz kadar deneme yayını görmeye çalışın. Üçüncü olarak son haftaya bıraktığınız denemeleriniz varsa, son haftaya bıraktığınız tekrarlarınız varsa son haftaya kesinlikle hiçbir şey bırakmayın. Hepsini şu anda yapın arkadaşlar. İşte ben bu denemeyi son deneme olarak çözeceğim, ben bu denemeyi son hafta çözeceğim tarzı şeylerinizi bırakın arkadaşlar. Çünkü son hafta öyle düşündüğünüz kadar boş bir hafta olmuyor. Kafanızın dolu olduğu bir hafta oluyor. Bu yüzden ben şu andan itibaren onları da yapmanızı öneriyorum. Dördüncü olarak arkadaşlar uykunuza artık bir çeki düzen verin. Yani son zamanlara doğru gecelere geç saatlere kadar kalmaya, az uyumaya falan çalışmayın. 6-7 saatlik bir uyku sizin için yeterli olacaktır. Eğer 5 saat falan uyuyorsanız da gün içerisinde uyku periyotları ekleyebilirsiniz daha yeni bahsettiğim gibi. Böyle 20-25 dakikalık, yarım saatlik uyku periyotlarında kendinizi dinç tutmaya çalışabilirsiniz. Diğer bir konu tekrarlarınız. Tekrarlarınıza en çok zaman ayırmanız gereken dönemdesiniz. Ve lütfen kesinlikle son haftaya, son güne, son 2 haftaya falan bırakmayın. Hepsini oturun şu anda okuyun. Yani ne kadar notunuz var, ne kadar sorunuz var, ne kadar yapıştırdığınız şeyler var bilmiyorum. Postlerinizi, notlarınızı falan bilmiyorum arkadaşlar ama eğer bunlara göz atmayı düşünüyorsanız lütfen bunları ertelemeyin. Şu andan itibaren her gün bunları yapın. Yani elinizden geldiğince mesela bir defterim var diyelim 100 sayfa yazmışsın. 20-20-20 böl, bir haftada hepsini bitirirsin yani. Bence gayet iyi bir plan olur. Bu tarz şeylere çok çok sık yer verin. Yani bu defterlerinizi, notlarınızı bir kere falan gözden geçirmeyin. Çok kez gözden geçirin. Yani cidden bunlar sizi kazandıracak diye düşünüyorum. En azından benim için öyleydi yani. Onun dışında söyleyeceğim bir şey de şu. ALES sorularına başlamadıysanız başlayabilirsiniz. Türkçe adına size çok fazla katkı sağlayacaktır. Paragrafını daha da ileri taşımak isteyen arkadaşlar varsa ALES ve KPSS sorularına bakabilir. Onun haricinde çıkmış sorular ve MEB kitapları hakkında konuşmuyorum çok fazla farkındaysanız ama onlara biraz değineyim. Bence şu ana kadar bitirmiş olmanız gerekiyordu ama eğer bitirmediyseniz, bir hata ettiyseniz hemen bitirmelisiniz diye düşünüyorum. Sakın sakın son güne bırakmayın. Hemen hemen yani şu anda bırakın MEB kitaplarına ve kendinizi çıkma soruları adayın. Hani MEB kitapları gene tolere edilebilir eğer bakmadıysanız ama çıkma soruları tolere edilemez. Son ana bırakmamalısınız.
Zaten ben bunu defalarca kez söylemiştim ama eğer bu videoyu izleyip hala çıkma sorularda eksiği olan varsa şu anda onlara çok yoğun olarak odaklanmasını öneriyorum arkadaşlar. Onun dışında netlerinizi artırmak istiyorsanız deneme çözmelisiniz. Sürekli deneme çözmelisiniz. Sürekli tekrarlarınızı çalışmalısınız. Yani ekstra bir bunun formülü yok. Yani şu anda sen eğer bana soracaksan deneme netlerimi nasıl yükseltebilirim diyeceksen bana, ben direkt sana şu cevabı veriyorum. Deneme çözeceksin. Tekrar edeceksin. MEB kitaplarını okuyacaksın. Çıkma sorularını halletmediysen halledeceksin. Hallettiysen de sorularına bakacaksın. Yani güzel bulduğun sorular eğer çıkardıysan bakacaksın. Bu dört şey yaptığınız sürece ve gerçekten de bunlara emek harcadığınız, gerçekten bunları detaylı bir şekilde incelediğiniz sürece sizin net kaçırma lüksünüz yok zaten. Bunları çok iyi şekilde yaparsanız iyi bir yerlere gelirsiniz diye düşünüyorum. En azından ben ona inanıyorum arkadaşlar. Video boyunca çok fazla konuştum sanırım ama söyleyecek çok fazla şey vardı bence. Umarım sizi sıkmamışımdır. Umarım sizin ihtiyacınız olan konulara değinebilmişimdir. Eğer konuşmayı unuttuğum, kaçırdığım şeyler varsa aşağıya zaten yazarım ama eğer yoksa da veya sizin merak ettiğiniz şeyler varsa bana yorumlarda ve Instagram DM'den yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum eğer cevaplanabilecek düzeyde sorularsa. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.